Alacağız. Bak sağlam.
Orhan abi hayırlı bereketli olsun.
Sağ ol oğlum, sağ ol.
Gecenin saat birinde bir ticaretimiz daha hayırlı bereketli olsun inşallah. Mehmet abi hayırlı olsun.
Sağ ol canım.
Sağ olasın kardeşim.
Abi hayırlı bereketli olsun.
Sağ olasın. Bereket.
Birinci sınıf yaylım malımız. Elbistan'a hayırlı bereketli olsun inşallah.
Şu bayram ağa şurayı şurada da.
Orhan al beri gel.
Yasin hayvan yüklüyor. Evet.
Ahmet kaldı mı?
Hah. Hadi sürün abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah ya Bismillah.
Yok yok.
Şu iti çek lan.
La ürkmez onlar abi. Zaten köpeğine yaylıyor. Köpek olmasa kurt koymaz bu malı. Parçalar hep.
Gerek yok mu?
Ha.
Orhan abi girme girme, hiç araya girme. Bırak bırak.
Gel gel, o biri gitti mi öte ha öyle önü, önü döndü mü tamam.
O onu basar şimdi.
Ha.
Oy.
Az geri dur Orhan abi. Az geri dur. Yürüsün.
Ula it, şu iti çek la.
Şunu iti zincirinden çeksene lan. Hadi.
Hadi.
Hah. Maşallah.
Hadi.
Buna bak Ali ya. Bak şöyle mal alsa. İki ay sonra kestir.
Bu dananın hepsi bir ay söbeği olur.
Bu malım Bayram abi iki ay sonra hepsi verir inşallah.
Sür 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 yürüdü.
Hadi.
Sayın abi sayın. Binen malı sayın. Dur. Maşallah. Dur. Az geri gel hacı abi. Yasin Yasin vur vur vur. Kıstır kıstır abi gelsin.
Yok yok. Hayvan.
Maşallah. Hah. Maşallah.